Mübarek şöyle anlatıyor Şeyh Ebu Bekir Kettani. Diyor ki başlangıçta hacca gitmek için validemden düstur almıştım. Bağdatlı'ya aslan Bağdatlı'ya. Hacca gitmek için annemden düstur aldım. Çölde giderken ben de gusül icap eden bir hal peyda oldu. Çölde giderken diyor bende gusül gerektirecek bir hal peyda oldu. Ve tekrar diyor galiba diyor şartına uygun olarak yola çıkamadım dedim diyor. Şartına uygun olarak yola çıkmadım dedim ve geri döndüm diyor. Annesinden hacca gitmek için müsaade istiyor, düstur istiyor. Fakat hikmet ilahi annesinin de gönlü yok ya. Eve varınca diyor, eve varınca annemi kapının arkasında oturmuş bekliyor bir vaziyette buldum diyor. Dedim ki diyor, anneciğim bana izin vermemiş miydin ya? O annesi diyor ki mübarek Ebu Bekir Kettani'nin, evet ama sensiz olarak da eve girme, evi görme gücünü kendimde bulamıyorum. Yola çıktığından beridir ki şurada oturuyorum. Geri gelene kadar da buradan kalkmamaya niyet etmiştim diyor. Allahu Teala ne yapıyor? Sırf annesinin gönlünü hoşnut etmek için o mübareği geri döndürüyor. Sonra diyor annesi vefat edince hacca gitmek üzere tekrar sahalara düştüm. Kendisi anlatıyor. Ebu Bekir Kettani çölde bir derviş gördüm diyor. Annem vefat etti. Artık hacca gitmek için yola düştüm. Çölde bir derviş gördüm. Ölmüş ama tebessüm ediyor diyor. Derviş. Allahu Teala bizi hakiki dervişlerden eylesin ya. Hem ölmüş hem de gülüyorsun dedim diye dervişe. Derviş de dedi ki diyor, Allah sevgisi işte böyle olur ya. Allah sevgisi işte böyle. Yani Allahu Teala'nın sevgisinden ölmüş mü ölmemiş mi hiç belli değil. Hep tebessümlü ya.